Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıdıkanın Leziz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size ıspanaklı katmer yapacağım arkadaşlar. Bunun için öncelikle hamur malzemelerimi saymak istiyorum. Burada arkadaşlar beş su bardağı unum var. bir yemek kaşığı tuzum var. bir çay kaşığı da instant mayam var. üç su bardağı da suyum var arkadaşlar. Suyu yavaş yavaş ilave edeceğim. Ona göre unun durumuna göre değişebilirler, değişebilir arkadaşlar. Bunu her defasında söylüyorum. Çünkü e, yanılma payı olabilir. Herkesteki un farklı olur. Ondan dolayı suyu üç su bardağı olarak şu an söylüyorum. Bakalım ne kadar gidecek. Tam ölçeğini bilemeyeceğim. Arkadaşlar öncelikle ben instant mayamı direkt hamura aktarmıyorum. Bunu bütün kullandığım mayayı kullandığım yerlerde de öyle yapıyorum. Kesinlikle instant mayamı suyuna açacak, açmak istiyorum. Çünkü eğer maya e, direkt una ilave edersek o maya kesinlikle dağılmayacaktır. Öncelikle tarifte verdiğim gibi arkadaşlar üç su bardağı suyumu bırakıyorum. iki ve üç su bardağı suyu bıraktım arkadaşlar. Ama bu suyumuz ılık. Arkadaşlar instant mayamı koydum. Suda çözülmesini istiyorum. Beraberinde tuzu da atıyorum. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi beş su bardağı olan unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. İyice sıyıralım. Ziyan olmasın arkadaşlar. Yavaş yavaş elimizle yoğuralım.
Evet arkadaşlar, beş su bardağı un koymuştum. üç su bardağı da su koydum. Un, unumun kıvamı tam tutmadığı için arkadaşlar burada iki yemek kaşığına yakın unumu da ilave ediyorum. Bakalım toparlanmasına yetecek mi arkadaşlar? Söylediğim gibi undan una değişiyor arkadaşlar. Zaten katmer hamurunu kesinlikle çok sert ve kuru yapmayın. Ekmek hamuru gibi yapın arkadaşlar. Yumuşacık olsun. Evet, beş su bardağı un artı iki yemek kaşığı un diyelim arkadaşlar. Belki siz yapacağınız un da gerekmeyebilir. İlave ettikten sonra bakarsınız. Eğer size cıvık gelirse kesinlikle bırakmazsınız arkadaşlar. Ununuzu yeterli olabilirdi. Evet arkadaşlar, hamurum toparlandı. Şimdi bunu bekletmeye bırakacağım. Şimdi de iç malzemesini saymaya geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi katmerimizin iç malzemesini hazırlayacağız. İlk öncelikle malzemelerime geçiyorum. Yarım kilo ıspanak arkadaşlar, bakın ince ince doğradım. Çok ince olmasını istedim. Çünkü katmerimizin içinde pişecek. Kesinlikle ıspanağı haşlamayın arkadaşlar. Haşladığınız zaman hiçbir lezzeti kalmıyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Bir orta boy soğan. Bunu da çok küçük doğradım arkadaşlar. Bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da tuz var arkadaşlar. Burada da erittiğim iki yemek kaşığı tereyağı var arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar hamurumuzun içerisine malzemelerimizi boşaltalım. Ay pardon, ıspanağımızın içine. Baharatımızı, pul biberimizi atıyoruz. Ve tuzumuzu ekliyoruz. Bunu arkadaşlar en son olarak da tereyağımızı üzerine gezdiriyoruz. Tereyağımızın tamamen en koyu kısmını bırakmıyoruz arkadaşlar erittikten sonra. Bunu çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Elimizle onu güzel bir şekilde yumuşatacağız arkadaşlar ıspanağımızı. Düşmesin. Evet arkadaşlar. Yağla buluştuktan sonra ıspanak tabii ki yumuşayacak arkadaşlar. Biraz daha havası inecek ıspanağın.
Ama böyle hafif böyle sıka sıka karıştırırsak, bakın şöyle yapıyorum. Ispanak daha güzel bir şekilde lezzetlenmiş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ıspanağınızı yıkayıp doğradıktan sonra kesinlikle sebze kurutucunuz varsa kurutun. Eğer ki yoksa da bir süzgeçte bir yıkadıktan sonra on beş yirmi dakika süzülmesini bekleyin. Çünkü suyunu bırakmasın, sulu olmasın. Sulu olduğu zaman katmerde aşırı derecede su zaten e, akar. Hamurumuzu ıslatır. Ondan dolayı kuru olsa daha güzel olur. Evet arkadaşlar, ıspanak malzememiz hazır. Şimdi katmerlerimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu aldık. Yanımıza da iki kaşık un alıyoruz. Yavaş yavaş bunu açmaya başlayacağız. Unumuzdan birazcık hamurum yumuşak olduğu için arkadaşlar unla birazcık destekliyoruz. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar hamurun boyutunu, yumak alma kısmını size göre size bırakıyorum. Ben büyük yapmak istiyorum. Çünkü ince açacağım arkadaşlar. Büyük yapmak istediğim için biraz büyük aldım. Şimdi incecik bir hamur açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu açtım. Bakın. Görüyor musunuz? Arkadan parmaklarım görünüyor. İncecik olsun istedim arkadaşlar. Yani yufka gibi düşünün arkadaşlar. Yufkadan belki bir tık kalın. Şimdi arkadaşlar hazırladığım bu açtığım hamurumun içine hazırladığımız buradaki ıspanağın malzemesini, malzemesini bırakıyorum. Malzememizi bıraktık. İsterseniz çok bol bırakın, isterseniz az bırakın. Sevdiğiniz tercihe bağlı arkadaşlar. Üzerini güzel bir şekilde kapatıyorum. İşlemim burada bitmedi. Kenarlarını şöyle alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle yaptıktan sonra hafif ellerimle bastırıyorum. Çok şişip kabarmasını istemiyorum. Çünkü bu biraz yufkayla yapılmış gibi bir katmer arkadaşlar. Diğer katmerlerden biraz farklı. İleriki zamanlarda onları da yapıp atacağım kanalıma arkadaşlar. Bakın hafif böyle gittiğim zaman bu şişmesini, kabarmasını engelleyecek arkadaşlar. Bu şekilde kenara bırakalım. Diğerlerini de hazırlayıp daha sonra pişmeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle sacımı ısıttım. Üzerine hafif elim sıcaklık geliyorsa yeterli. Şimdi de katmerleri bırakıyorum üzerine. Öncelikle ocağım hafif kısıktı. Şimdi biraz açıyorum arkadaşlar. Çok yüksekte olursa yakabilir. Kendiniz kontrol ederek pişirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben en son olarak üzerlerini güzel bir şekilde tereyağına yağladım. Ee, siz de yağlamak isterseniz yağlayın. Ee, eğer yağlamak istemiyorsanız da tercihinize kalmış. Katmerlerim servise hazır arkadaşlar. Göstereyim size de. Ben e, ıspanağı size söylediğim gibi pişirmeden koydum içine. E, nasıl piştiğini size göstereyim arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel piştiler ki haşlayıp da koymayı inanın ki hiç gerek yoktur. Böyle daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı arkadaşlar unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.